Günaydın.
Günaydın.
Biraz konuşabilir miyiz Nesrin?
Tabii. Ali Bey bakın bildiğiniz gibi değil. O gece bütün aile benim üstüme geldi. İzin almadım diye kıyametler koptu. Ben iş görüşmesi için izin aldım dedikçe Selda Hanım inanmadı. Öyle olunca ben de Beren Hanım'la Ali Bey de oradaydı demek zorunda kaldım.
Beren Hanım'la Ali Bey oradaydı dememişsin Nesrin. Nişanlısı onları bastı demişsin.
Bu eve geldiğim ilk günden beri uğramadığım hakaret kalmadı. Daha fazla bu aşağılanmalara dayanamadığım için başka bir iş arıyordum. Ama Selda Hanım bana asla inanmadı. Sokaklarda sürttün dedi. Artık en son kenar mahalle dilberi deyince ben de çok öfkelendim ve öfkeyle o sözleri sarf ettim. Yani düşündükçe asabım bozuluyor. İnsanın yoksul bir mahallede yetişmesi bir şey biri olduğu anlamına mı gelir?
Elbette gelmez. Nesrin, ben iş aradığını bilseydim sana yardımcı olurdum.
Gerçekten mi? Bana yardım eder misiniz? Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.